Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün futbol oynayacağız. Bir dakika dur dur. Yanımda arkadaşlarım var ama yüzümü göstermiyorum. Belki sonra.
Harbiden video açık mı lan?
Ya açık tabii.
Ya.
Şimdi
Evet arkadaşlar.
Arkadaşım.
bir dakika. Ya, uzatmalara git etkinlik şüpheli.
Abone, like ve abone atmayı unutmayın.
Evet, like atmayı unutmayın.
<laughs>
Abone olmayı unutmayın. Ben bu söylüyor.
Bak sizin için o kadar Yusuf'ların evinde kaldık. Like atın, abone olun diye.
Evet.
Bir de bir gün. Bir gün çok deli.
Aynen.
Lütfen like atın.
David, David Beckham.
Dislike atmayın lütfen.
Dislike niye atsın?
Bugün David Beckham günlüğüne gireceğiz.
Hadi be.
Sıra sıra oynayan mı?
Oldu.
Şey, keşke şunu da beraber yapsaydık ya. Bir dakika. Şunu.
Evet, bugün oynayacağız beraber.
Şunu penaltılara kaldırmaya çalışıyorum. Olur mu?
Allah. Oğlum ben ya yenilirsek.
Ben penaltılarda kaleci olayım, çok iyi.
Ben de kalecide çok iyiyim.
Ben oyuncu da çok iyi.
Bak bir sen kaleci ol, bir ben kaleci.
Tak, taktiğini çözünce zaten belli oluyor değil mi?
Evet. Attığı yere tersine atıyor.
Aynen Diego Costa gibi.
Nereye atacağı belli olmuyor.
Diego Costa.
Aynen.
Ama genellikle evet.
Hı.
Şimdi Zidane ya
Maçımıza başladık arkadaşlar.
Gerçek.
ya Madueke
<laughs>
ya dalın artık şu adamlara.
Bu video dünya rekoru.
Dalın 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 ya.
Aa! Ya yapma. Dur oynayayım mı?
elli dokuzuncu dakikada gol mü yenir?
Arkadaşlar bu video rekor kıran Bu videoya like rekoru, izlenme rekoru yapın.
Top niye bizden başlamadı?
He he.
Siz de bir rekor kırarsınız.
O zaman bak çevirirsek ben.
Aç, abartma lan.
Ya. Vur abi.
Ya.
Lan nasıl? Hadi ya.
Aa, Schmeichel.
Ya Schmeichel, Schmeichel'a bak. Schmeichel ne biçim kurtardı onu?
Çok şımarma.
Schmeichel ne biçim kurtardı onu ya?
Uy.
Aldı.
Arkadaşlar biz bu arada sizin
Rivaldo.
Mbappe.
için birazcık bekledik. Dışarıda top oynadık, bekledik.
Paris.
Tabii dışarısı.
Hepsi sizin için bekledik.
Çok sıcak olduğu için geri geldi.
Dondurma da yemiyoruz. Bize bir
Şey bir de
O ne biçim pas?
like atın lütfen.
O ne biçim pas?
bir de bizi sokaktan kovdular. Yalan değil.
Aynen.
Aynen.
Evet.
Kovdular. Biz de mecburen sizin yanınıza geldik ve abone atın diye.
Helal darling.
Mutlu olduk.
Hayır.
<laughs> Abone ol.
Bilmem ne yaptık.
Abone atın diye geldik. O kadar geldik, video çekelim
Yok lan onun için değil.
Bellingham, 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 Bellingham.
diye.
Belli gol.
Ya o ne ya?
Aa, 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 aa.
Aa, ya. Ya ama ben onu atmak istemedim ki ya.
Oğlum ben oynayamıyorum.
Arkadaşlar bizim yüzümüzü görmek istiyorsanız bu bu video
Videoya elli like gelsin. Oha diyeceğim de neyse.
Hayır. elli bin.
Oha.
iki yüz like gelsin.
Evet, iki yüz.
Oğlum iki yüz çok.
Ama yüzümüzü görmek görmeniz için.
Gol!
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 Bellingham!
Arkadaşlar bak bizim yüzümüzü görmek istiyorsanız buraya iki
Uy!
Bir dakika.
yüz beğeni atın, yüzümüzü göster.
Bugün penaltılara kaldıracağız.
Yüzümüzü göstereceğiz.
Bu arada zaten penaltı var. iki yüz beğeni atamazlar ki. Hadi.
Kaç beğeni olsun?
Destek olurlarsa atarlar.
E, elli like gelsin.
elli like gelsin, yüzümüzü açacağız size.
elli like de gelmez bence.
Yüzümüzü açacağız değil göstereceğiz de farklı anlamda.
Açacağız size.
Oh my god. <laughs>
Yüzümüzde maske mi var?
Bence vurlar zaman geçir.
Hayır oğlum, yenmeye çalışıyoruz.
Hadi. Allahu Ekber.
Hayır ya.
Ara pas ver.
Ya o ama o ne ya?
Ne?
Çok kötü pas atıyorlar.
Arkadaşlar okul okullar tatil oldu.
Oğlum internet gitti.
Okullar tatil oldu, çok güzel.
Aynen. Okullar keşke tatil olmasın diyenler yorumlara yazsın. Tatil olsun diyenler yazsın.
Abone olsun.
Like at, like atsın.
Abi, ay, dur.
Abone olsun. Okullar okul.
Okullar iyi ki tatil olsun oldu diyenler abone atsın. Keşke tatil olmasın diyenler like atsın.
Sen de iyi.
Bakalım kaç oldu.
Sen de ben normalde videolarımda oğlum çıkmadı ki. Neyse.
Ha videolarında
Dedi. Videolarımda genellikle öyle şey falan demem ben. Atarlarsa ya beğenirlerse beğeni atarlar.
beğenirlerse beğenir.
Doğru, o da. Beğeni, beğenirseniz videomuzu beğeni atın. Bekliyoruz.
<laughs> Beğenmeyecekler, beğenmeyecekler.
<laughs>
Ben oğlum leğen mi diyorum ben mi diyorum.
Lütfen beğenin, lütfen. Bizi seviyorsunuz.
Hadi lan.
Bizi sevin. Hadi be.
Salah vur.
Oha fol, fol.
Lan vurun.
Ya fol.
Full.
Fransa, Sende, Paris.
Erol abi gidince de bilgisayarın
Fol ya, fol.
Mbappe.
başına geçeceğiz arkadaşlar.
Fol ya. Aynen. Bilgisayardan bir şey
Hayır. Tablet oynayalım.
Hadi dön. Mbappe. Fransa, Sende, Paris.
Gol!
Oğlum, oğlum hani penaltılara gidecektik?
Gol! Oğlum yenmeye çalışıyordu.
Ha.
Ama eğer eğer bir şey olmazsa yani yenilmeyelim de penaltılara kalalım ben.
Tamam ben bıraktım. Hmm. Olur.
Bak ne yapalım.
Zaten arkadaşlar Yusuf'un yüzünü, yüzünü görmüşsünüzdür.
İkinci defans pozisyonu. Aynen.
Yusuf çünkü yüzünü attı bir videoda.
Ama çok az kişi öldü.
Kaç kişi gördü?
Bilmiyorum, yirmi kişi mi?
Aa.
Berat, Berat da görmüş o zaman.
Ben de gördüm.
Berat.
Berat, buradan sana sesleniyorum.
Berat, bu videoyu izliyorsan ee, <laughs> Yunuslarla beraberiz bu arada.
Senin. <laughs> Aynen.
Ben de varım İsa.
Şey.
İsa da var.
Aynen. Y- aynen.
Bir gün kaldı. Bunlar bizde bir gün kaldılar. Sabahladılar.
Bahladılar.
Akşamdan sabaha kadar.
Yumurtladık mı oğlum biz neyiz?
Hadi hadi hadi.
Ver
Zaman geçir.
Hı.
Öyle, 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 öyle.
Zaman geçir zaman. Hadi.
Arkadaşlar.
Korneri kullanıyoruz.
Kafa
Sanchez
Sanchez mi?
vuramadım.
ya Sanchez. Oğuzhan Sanchez gibi.
Arkadaşlar bu maçı yeneriz bence. Ya da penaltılarda yeneriz.
Bu arada ya.
Penaltılara kalmayalım da çok iyi olur.
Bu arada ilk videomuz değil bizim.
İkinci.
Gol mü?
Birisi arkadaşlar bir, birisinde de
Lan gol olur.
He, bize sor.
sesimizi duyduysanız e, birisinde Brawl Stars videosu çektik.
Evet, Baba Pro adlı kişi biziz. İki tane Baba Pro var.
Ama ben
Bir, bir, birisi benim kardeşim, birisi de benim.
Oo, Süper Lig.
Artı bir.
Hadi, hadi bırak, bırak. Bitir maçı, bitir. Bitir maçı.
Bitir, gerizekalı bitir.
Ya bitir. Bitir sonunda.
Oh.
Sonunda.
videodayız.
Hı, hı.
Yendik.
Evet, dokuz yaşındayız. Gerçekten.
Öbür, öbür maçı da ben oynayayım mı?
Tamam.
Bu arada dokuz yaşındayız ha, ona göre.
Keşke penaltılardan maç. Yine daha videodayız o. Yorum atmayı da unutmayın. Yorum hiç gelmiyor.
Evet.
Aynen ya.
İsa istedi bak, İsa'nın uğruna.
Abone de benim uğruma.
Abone de Yunus'un uğrunaymış.
Evet, şarjımız bitiyor.
Aa hayır ya.
Biz şarja gidelim hadi.
İsa sen şarj getirip gelsene.
Arkadaşlar
Orta, videonun ortasına şarjımız biterse
Hadi.
kötü olur.
Hemen getir getir.
Hadi koş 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 İsa. İsa.
Ya videodayız dur ya. Arkadaşlar yine bin elmaslık bir maç oynuyoruz. Mbappe. Kylian Mbappe.
Bekledim.
Tamam. Şu geçelim. Otobüs aldım. İkinci defa, ikinci defa. Hmm. Şöyle yapalım. Tamam.
Videomuz kaça kadar sürsün?
Jairzinho. Bilmiyorum.
Bunların birazı bitince videomuzu kapatacağız.
Yunus, Yunus, Yunus kapıyı kapatsana. Ronaldo Nazario, oy, Van Dijk'a gel. Kapıyı niye açık dursun? Şimdi ses falan gelir annem sesini.
Aynen ya. Sana bir şey sana. Madueke.
Madueke.
Madueke mükemmel vurdu, kaleci çıkardı.
Ya!
Dönen top vuruş kaleciden, dönen top
Ya!
Ya kaleciye bak ya.
kaleci. Kaleci kaçtık ya.
Biz bu arada pazara gittik gel.
Ya internet çok kötü.
O zaman içeri gidelim oğlum ya.
Hayır orada anne.
Aa o zaman da annem babam video çektiğimiz.
Anne, anne Yusuf'un annesi babası var bu arada.
Vur kafayı.
Ah be.
Birazcık yanlış
Vur bir daha.
Hadi. Hayır. Oha ya. İkinci defans çabuk gel. İkinci defans, ikinci defans.
Hadi lan yardıma gitsene.
Bas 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 bas.
Böyle.
Helal darling. Ya Jorginho. Kapma bir topu kapma. Heh vallahi.
Görev
Görebilir miyim sadece? Ee,
Ya Carlos Alba.
lan sus ya.
Bir yer dedi. Dur dedim.
Bana ne?
Ya doğru söylüyor. Vurma oğlum, vurma, vurma.
Marquez.
Allah Allah.
Offside, offside.
Lan bir video için beni satma ya.
Evet arkadaşlar biraz ilerlettim maçı. Ama hala bir bir. Gol atan da yok.
Önceki pozisyonda direğin dibinden dışarı gitti.
Evet.
Ama siz görmediniz. Penaltılara
Maalesef özür dileriz gösteremediğimiz için.
ama çok kötü attık orada pası.
Aynen ya.
Evet. O yüzden anılarım.
Pas çok hatalı.
Hem ben Alisson'a bastım ama çok kötü verdi.
Benim kadar.
Ya. Salah verdi. Robin'den vur.
Evet, görün abi. Videoyu biz...
Arkadaşlar penaltılara geldik.
Evet, sizi, sizi çok izlemeyin diye penaltılara kadar getirdim.
Çok yorulmayın diye. Ve
Evet,
Ve gol.
ilk penaltıyı attık.
gol, gol.
Şimdi ilk önce baktığı yere atar diye düşünüyorum ama bakmadığı köşeye.
İlkini attık.
Bakmadığı köşeye deniyorum.
Tabii ki de
Ya.
Ve yedik.
baktığı köşeye attı. O zaman.
El Fenomeno Ronaldo.
İlk beni yani.
Bunu atarız diye düşünüyorum.
Oğlum hadi be. Aa, ya ne
Ya!
Aa.
Ne oldu?
yaptı? Ne yaptı?
Ne oldu oğlum? Normalde ben öyle vurmuyorum ki.
Arkadaşlar pardon kusura.
Bu sefer de baktığı köşeye. Ya.
Ya.
Ya ben oraya demiştim. Ama neyse.
Kaleci olayım mı? Kaleci olayım mı? Hayır hayır, dışarı çıkacak. Öyle atma.
Aa dışarı çıktı.
Bir
Gol.
Dedim gol oldu.
attı.
Mükemmel gol.
Arkadaşlar gol. Şimdi
Kurtarmamız lazım ha.
kurtarmamız lazım.
Kurtaramazsa geleniyoruz maalesef.
Oy!
Aa, hayır nasıl ya?
Elenmiyoruz ya.
Oh oh.
Ne yapayım ben bu oyunu ya?
Neyse arkadaşlar. Tamam attık onu.
Ve ters köşe. Yemememiz lazım.
O nasıl dışarı çıktı ya?
Yemememiz lazım.
Bir de Mbappe.
Bu arada baktığı köşeye attım atmaya Evet oraya attım.
Yok bu son değil, bu son değil.
Sen değil.
Şuralarda bitiyor.
Arkadaşlar bunu kurtaracağız.
Ya o ne?
Hayır ya.
Ama o her türlü gol oluyor. O hile ya. Adam hile yapıyor. Atamazsak yeniliyor.
Aynen.
Evet arkadaşlar, atamazsak eleniyoruz.
Var ya kurtarırsa.
Dışarı çıkacak.
Ya nasıl ya?
Ya ama ya oğlum öyle bir şey yok. Ben şuraya koyduruyorum.
Oğlum çok çok uzattım çok.
Hayır çok uzatmadı.
Yo.
Düzgün doksana attı adam.
Penaltıları ben yapayım mı? Ben deneyeyim mi?
Ben iyi yapıyorum da.
Arkadaşlar elendik.
Oyunda yine var. Hem internette kötü çekiyor.
Bir daha oyna, bir daha oyna. Saplayacağız bu sefer.
İnternette kötü çekiyor ya.
Arkadaşlar sizi size penaltıları izleteceğiz.
Oğlum bu sefer ben
O yüzden kapatıyoruz.
ben oynayayım mı?
Arkadaşlar şu an üç üç.
Bir dakika.
Evet.
üç üç çok zor maçtı bu.
Evet.
Ama hiç zor değil.
Hayır hayır çok zor. üç üç şu an. Adamlar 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 iki gol birden attı.
Yapmayalım, yapmayalım. Birisi de bizim suçumuz.
Aynen adama yanlışlıkla pas attı. Evet, evet. Kaç oldu? Ya çok o ne biçim pas kaleci işte.
Hadi lan ah be.
Oğlum Milinkovic Savic orta saha değil mi?
Evet.
Milinkovic Savic nasıl kaleci oğlum?
Lan oha.
<laughs>
Adam orta sahayı kaleye koymuş. Herhalde kale bu varmış. Adam demiş ki ben oyun ben seksen dörtlük kaleci yerine bir yetmiş dörtlük kaleci koydum.
Evet arkadaşlar, zor biliyorsunuz şu an çok zor oynuyoruz. Zor.
Arkadaşlar kadromuz böyle bu arada. Kötü olduğunu ben de biliyorum.
Vallahi çok kötü.
Aslında güzel. Kolon.
Şu şu orta sahamız çok kötü değil mi?
Evet.
Evet, yüzlük
En kö
Yüz üçlük orta saha.
orta sahamız.
en kötüsü şu orta saha değil mi? O zaman bu maçtan sonra değiştirelim.
Kim onun ismi? Evet arkadaşlar. Size
Vuruyoruz arkadaşlar ve dışarı.
Ya.
arkadaşlar size penaltıları göstermek için kapatıyoruz.
Evet.
Arkadaş.
Arkadaşlar pardon Yunus yanlışlıkla açtı.
Başlıyoruz.
Arkadaşlar penaltılara kaldık. Bayağı zor geçti maç.
Yunus, Yunus gel, Yunus koş.
Maç bayağı bir zor geçti Yunus vur.
Evet.
Arkadaşlar
Birazcık da zaman geçirdik sizin için.
ben hiç oynamayacağım. Arkadaşlarım oynayacak sadece. Şimdi kaleciyi de İsa yapacak. Gerçekte de kesilmez zaten. Hadi baktığı yere atar inşallah.
Yes!
Oy!
Vamos!
Yes.
İsa kurtardı. Şimdi Yunus atarsa büyük bir avantaj. Ve gol!
Gol!
Kaleci az kalsın kurtarıyor.
Evet. Ama yeniyoruz.
Hadi.
Aa, ortaya atabilir ha.
Bu sefer ters köşe.
Aa.
Hayır ya.
Hayır ya!
Hayır ya.
Sıyırdı be!
Atıyordu.
Ama yeniyoruz. Sıkıntı yok.
Kurtarıyorduk. Kurtarıyorduk. Mo Salah.
Çok dışarı gidebilir.
Mo Salah ve gol.
Oy.
Oy!
Çok iyi gol.
Ben kurtarıyordum ama arkadaşlar olmadı.
Atamazsa çok iyi bir avantaj.
Orta ortaya atabilir çünkü. Ortaya atacak.
Aa.
Aa.
Aa, sola attı.
Var mı?
Ters köşe yap.
Dur, bizim adam nereye bakacak?
Atman lazım. Bak bu köşe.
Bizim adam buraya bakıyor.
Ortaya atalım. Kaçırdık gibi.
Ee, gol.
Vamos!
Oy.
Hadi atam atamazsa yeniyor.
Evet arkadaşlar.
Atamazsa yeniyoruz.
Çok kritik.
Atamazsa yeniyoruz.
Penaltılara da zor gittik zaten.
Aynen. Az, kal az kalsın yiyorduk değil mi
Zor taşıdık.
Evet ama
Yunus?
Evet, zor taşıdık takımı.
Aynen.
zaman geçirerek kurtulduk.
Hadi kurtarmamız lazım.
Ya ben öbür tarafa sıçacağım.
Yapma be.
Atman lazım Yunus. Atarsan kazanıyorsun.
Vallahi mı?
Evet.
Ana ben taşıdım herhalde takımı.
Hayır lan ben taşıdım, kurtardım. Kurtarmasaydım gidiyordum.
Hadi.
Yendik.
Gol!
Gol!
Yendik.
Yendik!
Gol! Artık penaltılar etkisi.
Yendik! Yendik!
Gol.
Oğlum bunun bataryası yanlış çıkartayım.
Bırak be.
Oğlum.
Direkt soğudu direkt.
Oha!
Neyse.
Bak bataryası ısınmış, şarjdan çıkartayım dedim. Çıkardı, soğudu.
Hani
Arkadaşlar videoyu videoyu kapatıyoruz.
Arkadaşlar video video arkadaşlar video bu kadar.
İzlediğiniz için teşekkür.
Evet, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Videomuzu izlediğimiz izlediğiniz için ay teşekkür ederiz.
Bir video bir like atmayı işte like atmasanız da olur. Abone olun yeter. Bak sadece bir şey, hiçbir şey istemiyorum neredeyse. İşte
Sadece izlemenizi istiyoruz.
aynen.
İzlenmesi
Arkadaşlar, arkadaşlar bu videodan biraz sonra yine bir Beckham günlükleri videosu atarız.
Beğenmenizi istiyoruz.
Hepinize bir dakika bir paket açalım.
görüşürüz diyoruz.
Paket açalım, paket.
Paket açacağız arkadaşlar.
Evet, siz de paket açmak istiyoruz. Veda.
Gitmeden önce paket açacağız.
Evet, veda paketi. Ama açabiliyorsak.
Böyle şimdi bir dakika takaslar. Bir şundan alacağım. Şunu aldık.
Arkadaşlar alacağız.
Evet, mücevher aldık.
Sizin bu, bu mücevherleri sırf sizin için harcıyoruz.
Evet, bir de önemli olan evet, önemli olan sizin abone olup like atmanız değil, videoyu beğenmeniz.
Evet. Normalde almazdım. Hayır, abone olmanız.
Hem abone olmanız hem de beğenmeniz. Ama öyle beğenmek değil.
Aynen. Videoya eğlenmelisiniz işte.
Evet.
Videoyu eğleniyorsanız bizim için yeter yani.
Bir de abone olun.
Sizin iyiliğiniz bizim için. Dur bir dakika.
Ama abone olsanız çok güzel olur.
Dur dur bir dur bir dur bir.
Evet.
Bak şu yüz dört yüz dokuz onu açalım.
Bence de bunu açalım.
Evet.
Arkadaş ikimiz açalım.
Dur.
Yunus'la ikimiz açalım mı?
Evet. Üçümüz açalım. Üçümüz.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar açıyoruz.
Üçümüz açıyoruz.
Hep sizin için.
Evet.
Sizin için.
İlk önce bu değil. üç, iki, üç, iki, bir.
Dur dur daha basmayın.
Hadi.
Hadi bismillah.
Arkadaş.
Hollanda.
Hollanda.
Hollanda çok iyi.
Stoper.
Süper.
Inter, Devriş, Devriş. yüz altı, yüz altı. Devriş.
Yeah!
Oha, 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 çok iyi, çok
Evet.
Arkadaşlar sizin için de.
iyi. Arkadaşlar, arkadaşlar çok iyi. yüz altı Devriş.
Arkadaşlar bakın sizin için devriş çıkardık.
Çok iyi. Çok iyi.
Lütfen bu, bu videoya abone olun.
Çok iyi, çok iyi.
Dur kadroyu da ayarlayalım sizin için.
Kadroya müthiş oldu. yüz üçlük Darling'i de yediye atarız.
En kötü.
Çok iyi. Arkadaşlar izlediğiniz için uğur getirdiniz videoya.
Arkadaşlar evet uğur getirdiniz. Arkadaşlar şimdi de şimdi de gitme gitmeden önce yüz üçlük orta sahamızı da değiştirerek kadromuzdaki en düşük oyuncuyu yüz dört yapacağız.
Çok teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Evet arkadaşlar.
Evet.
Sırf sizin için yapıyoruz. Bir de kadromuz için.
iki yüz tane toz parçamız var.
iki yüz top parça.
O işte orta saha alacağız.
Orta saha.
Arkadaşlar sizin için alıyoruz orta sahayı.
Evet aldık. Açıyoruz.
Aldık. Zaten ne çıkacağı çok belli de. Evet.
Dur boş ver. Bir, bir, bir açıyorum.
Fransa B O
Fransa geldi. Paris. Mbappe.
Mbappe. Bırak.
Aslında Mbappe değil de.
Oğlum orada B, M O yerine S T yazsaydı.
Bilmiyorum.
Mbappe neyse.
Lan.
Dembele olur.
Arkadaşlar sizin için sizin için
Arkadaşlar orta saha aldık.
Bir orta sahada ekledik.
Koyuyoruz.
bir dakika.
Arkadaşlar daha fazla video gelmesi için bu, bu videoya abone olun.
yüz altı gen olmaya çalışıyorum.
Daha fazla video gelmek için
Like atın, abone olun, yorum yapın.
Arkadaşlar bir dakika, yüz altı gen olmaya çalışıyorum.
bir de bildirimleri açmak.
Ya bildirimleri açmasanız da olur.
Evet.
Arkadaşlar yüz altı gen olamadık.
Maalesef.
Maalesef.
Bir sonraki
Ama evet bir sonraki videoda inşallah.
bir sonraki videoda inşallah olacağız. Görüşürüz, bay bay.